İran ve Lübnan'daki son suikastların makyavelist bir analizi, İran-İsrail'in Gerçek Doğası. İlişkiler, Kötü Polis ve İyi Polisin Komedisi. İran ve Lübnan'daki Hamas ve Hizbullah lider isimlerinin son suikastları, Orta Doğu jeopolitiğinin karmaşık dinamiklerini bir kez daha net bir şekilde ortaya koydu. Bu entrikanın merkezinde şu soru yatıyor: İran gerçekten İsrail'den korkuyor mu, yoksa sadece bölgesel kötü polis rolünü mü oynuyor? Makyavelist bir bakış açısı, bu gelişmelere dair ikna edici bir bakış açısı sunarak, İran'ın İsrail'e karşı düşmanlığının önemli olmaktan çok teatral olabileceğini öne sürüyor. Düşmanlık yanılsaması. Makyavelist bir bakış açısından, düşmanlık görünümü, düşmanlığın kendisi kadar güçlü olabilir. İran'ın ateşli söylemi ve Hamas ve Hizbullah gibi İsrail karşıtı gruplara verdiği destek, İsrail'in sadık bir muhalifi olarak imajını güçlendirmeye hizmet ediyor. Ancak bu düşmanlık, belirli stratejik hedeflere ulaşmak için tasarlanmış hesaplanmış bir performans olabilir. Kendini Filistin davasının savunucusu ve İsrail saldırganlığına karşı bir şampiyon olarak sunarak İran, Müslüman dünyasında bir lider olarak konumunu güvence altına alıyor ve dikkati iç meselelerinden uzaklaştırıyor. Netanyahu'nun stratejik zekası. Orta Doğu siyasetinin inceliklerine aşina olan İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, muhtemelen İran'ın duruşunu olduğu gibi algılıyor, stratejik bir cephe. Netanyahu'nun son hedefli suikastlarda dahil olmak üzere eylemleri, bölgenin siyasi tiyatrosuna dair derin bir anlayışı yansıtıyor. İsrail, Hamas ve Hizbullah'taki kilit isimleri ortadan kaldırarak İran'ın vekillerini zayıflatıyor ve böylece Tahran ile doğrudan çatışmaya girmeden İran'ın etkisini azaltıyor. Üretilmiş düşman. Üretilmiş düşman kavramı klasik bir makyavelist taktiktir. Rejimler, zorlu bir düşman yaratarak halklarını birleştirebilir ve otoriter önlemleri haklı çıkarabilir. İran'ın İsrail'i nihai kötü adam olarak tasvir etmesi, vatandaşlarını bir araya getirmeye ve gücü pekiştirmeye hizmet ediyor. Ancak bu düşmanlık, İsrail'e askeri eylemlerini haklı çıkarabileceği ve uluslararası desteği güvence altına alabileceği uygun bir düşman da sağlıyor. İran'daki Yahudi varlığı. Bu karmaşık ilişkinin sıklıkla göz ardı edilen bir yönü, İran'daki önemli Yahudi nüfusudur. Tarihsel olarak, Yahudiler İran toplumunda etkili pozisyonlarda bulunmuşlardır ve bu durum bugün de bir dereceye kadar devam etmektedir.
Bu gerçeklik, iki ulus arasındaki mutlak düşmanlık anlatısını karmaşıklaştırmaktadır. İktidar pozisyonlarındakiler de dahil olmak üzere İran'daki Yahudilerin varlığı, uluslararası sahnede sergilenen açık düşmanlığı yalanlayan nüanslı bir ilişkiyi düşündürmektedir. Erdoğan'ın pragmatizmi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İsrail-İran dinamiğine yaklaşımı, durumun karmaşıklıklarını daha da aydınlatmaktadır. Kurnaz bir lider olan Erdoğan, oyunda olan teatral unsurları fark ediyor ve Türkiye'yi bu komediye dahil etmekten kaçınıyor. Erdoğan, pragmatik bir duruş sergileyerek Türkiye'nin çıkarlarının komşularının jeopolitik duruşları tarafından tehlikeye atılmamasını sağlıyor. Fransa'nın kolaylaştırıcı rolü. Karmaşıklığa bir katman daha ekleyen Fransa'nın yirminci yüzyılın sonlarında İran'ın siyasi dönüşümüne katılımı, mevcut dinamikleri anlamak için önemli bir zemin sağlıyor. Fransız hükümeti, bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran devrimi sırasında İran'a dönüşünden önce Ayetullah Humeyni'yi Paris'te ağırlamada önemli bir rol oynadı. Fransa'nın bu kolaylaştırıcılığı, Batı çıkarlarıyla uyumlu bir geçişi sağlamak için muhtemelen C I A ile koordineli stratejik bir hamle olarak görülebilir. Ayrıca, Fransız Gizli Servisi'nin D G S'ye açıkça rızasıyla Paris'te Şapur Bahtiyar'ın öldürülmesi, Humeyni'nin yükselişine karşı muhalefeti ortadan kaldırmak için makyavelist bir istekliliği gösteriyor. Bu olaylar dizisi, uluslararası aktörlerin bölgesel güç yapılarını şekillendirmek için gidecekleri mesafeleri vurgulayarak, üretilmiş ve manipüle edilmiş çatışmalar fikrini güçlendiriyor. Sonuç Sonuç olarak, Hamas ve Hizbullah liderlerinin yakın zamandaki suikastları, Orta Doğu jeopolitiğinin süregelen karmaşıklığını vurguluyor. Makyavelist bir bakış açısıyla, İran'ın İsrail'e yönelik düşmanlığı gerçek olmaktan çok performatif görünüyor. Netanyahu'nun stratejik manevraları, üretilmiş düşman kavramı, İran'daki etkili Yahudi varlığı, Erdoğan'ın pragmatizmi ve Fransa'nın kolaylaştırıcı rolü, hepsi güç ve algının karmaşık bir etkileşimine işaret ediyor. Bu dinamikleri anlamak, bölgenin gelecekteki gidişatının kapsamlı bir analizi için çok önemlidir.